Kapatmak üzere desteklenen bir projeydi. Ee, Tekirdağ Hatırası projesini yürütürken bizler de KADEM olarak aynı zamanda e, kurumlarımızdan destek aldık. Projeyi daha nitelikli hale getirmek üzere. E, Namık Kemal Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi bize bu konuda destek oldu. Rektör Bey'e özellikle çok teşekkür ediyorum takibat konusunda ve Güzel Sanatlar Fakültesi dekanımıza. E, çünkü e, Tekirdağ'a ait bir takım doğal güzellikler, tarihi e, güzelliklerimiz var. Ancak bu güzellikleri e, farklı bir şekilde yorumlamak, tasarımlandırmak ve e, ürünler üzerine e, baskılanabilir hale getirmek üzere yapılmış bir çalışmaydı. E, aynı zamanda Tekirdağ İşkur Müdürlüğümüz bu projede bize destek oldu. E, İşkur Müdürlüğümüz e, katılan kursiyerlerimizi e, maddi olarak bu anlamda kursa devam süreçleri içerisinde e, destekledi. E, çünkü e, hedef kitlemiz bizim dezavantajlı grupta yer alan kadınlarımızdan oluşuyor. Onları hem e, sosyal hayata ve e, ekonomik hayata aktif olarak katılımlarını temin etmek e, temel amacımız. Bunun yanında da mesleki bilgi ve becerilerini arttırmaları üzerinde desteklemekti. Tekirdağ Halk Eğitim Merkezi e, eğitimci desteğini sundu. Süleymanpaşa Kent Konseyi de e, bu konuda bize destek olan kuruluşlarımızdı.
Mesut.
E, projenin e, temel amacı bölgenin turizmden elde ettiği gelirin artmasına katkı sağlamak, kadınların sosyal ve ekonomik gelişimlerine katkıda bulunmak, Tekirdağ'da eksikliği bulunan hediyelik eşya üretimi ve satışı ile ilimizin doğal ve tarihi güzelliklerinin tanıtımına katkı sağlamak.
Biraz çeker misin?
E, proje kapsamında üretilecek ürünler ile e, hediyelik eşyalarda kadın emeğinin el emeğiyle üretilen yöreye özgü ürünlerin belirli bir kaliteye ulaşmasını temin etmeyi amaçladık. Üretilen ürünlerin hazır pazara sunumu ve satışı için pazar imkanı oluşturarak kadın emeğini desteklemek, kadınların aile içinde ekonomik ve sosyal hayatta üretken bireyler olmalarını desteklemek ve bu amacın gerçekleştirilmesi için çeşitli eğitim programları desteğiyle bilinç düzeylerinin arttırılmasına katkı sağlayarak sürece hazırlamak ve topluma kazandırmak e, hedeflediğimiz amaçlarımızdı. E, proje kapsamında katılımcı kadınlarımıza e, turistik ve hediyelik eşya üretimi eğitimi, hediyelik eşya ambalajları eğitimi, pazarlama stratejileri ve ürün geliştirme, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği, kooperatifçilik, kadın yasal hakları eğitimi, güven toplumunun inşası eğitimi ve iki insan eğitimleri e, verilecek, verilmesi planlandı. E, üretilecek ürünler proje kapsamında uygulanacak baskı tasarımlarımız Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından tasarımlandırıldı. Oradaki hocalarımız e, kendi yetkinlik alanları çerçevesinde bu tasarımları gerçekleştirdiler. E, şimdi onlardan birkaçını size göstermek istiyorum. E, Tekirdağ Hatırası projenin e, tam adı. E, bunun çeşitli e, materyaller üzerine bez torbalar, tişörtler, kitap ayraçları veyahut etiketlendirmeler, e, hediyelik kutular e, üzerine tasarımlandırılması gerçekleştirildi.
Ee, yine Tekirdağ'ın sembolleri e, bu tasarımlar içerisinde kullanıldı. Evet. Ee, buradaki amacımız şuydu aslında, ürünlerin hem daha kolay elde edilebilir ve ulaşılabilir olmasını temin etmek, hem de güzel ürünlerin e, e, kullanılabilir hale getirmekti. Bu anlamda e, belki de ileriye doğru şehrimize yönelik bir markanın oluşulması, oluşturulması konusunda da bir adım atılmış olacak. E, hepimiz biliriz bu İstanbul tişörtlerini, e, İstanbul yazılı tişörtleri. E, bunun bir benzeri de Tekirdağ ilimize ait olarak tasarımlandırılmış oldu. E, hocamızın da muhtemelen e, Rektör Bey'in de ilave etmek istedikleri olacaktır.
Ee, başkanım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, tabii e, başkanım sağ olsunlar bize e, böyle bir fikirle geldikleri için e, Süleymanpaşa Belediyesi ile e, Kadem'in hakikaten çok güzel düşün, düşünülmüş bir fikriydi. Sağ olsunlar e, bizlere de bu fırsatı sundular. Üniversitenin e, olması gereken belki de açı, e, açı olan, eksikliği olan kısmın bölgeyle bütünleşmesi, şehirle bütünleşmesi. Bu da bizim için bir fırsat. Kültürel alanda, sanatsal anlamda, spor alanında üniversitemizin olanaklarını e, açmaya çalışıyoruz. İşte amatör spor kulüplerine, Tekirdağ sporumuza işte sahamızı açıyoruz. Şimdi bir proje gerçekleştiriyoruz Besyo'da. bir milyonluk bir proje. Mesela orada Tekirdağ Spor'la e, protokol imzalayacağız. Orada e, fiziksel ve sağlık konusunda yardım edeceğiz. Yani bölgeyle e, iç içe olmak durumundayız. Üniversitenin olmazsa olmazlarından biri bu. Dolayısıyla bu fırsatta da e, Tekirdağ Hatırası Kadın Eli projesiyle bize bu fırsatı verdikleri için ben Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. E, hocalarımız Güzel Sanatlar Fakültesinden e, Sayın Dekanım da burada. Sağ olsunlar. Endüstriyel Tasarım Bölümü, Grafik Tasarımı Bölümü. Yine Çorlu Meslek Yüksekokulu'nda Geleneksel El Sanatları e, ve e, Saray Meslek Yüksekokulu'nda yine grafik tasarımı programımız mevcut. E, sayın sevgili misafirler, değerli katılımcılar ve e, sayın basın mensupları. Dolayısıyla e, bizler de burada hocalarımız Sayın Dekanımızın sağ olsun e, önderliğinde bir grup oluşturdular.
Orada e, sayın temsilcilerimizin, sayın başkanımızın, e, kent konseyi başkanımızın e, sağ olsunlar hazır bulundukları toplantılarda arkadaşlar orada fikirlerini tartıştılar. Ve hocalarımız hem tasarım anlamında hem de fikirsel anlamda e, biraz önce Sayın Başkanımızın e, arz ettiği gibi e, fayda vermeye çalıştılar. Dolayısıyla e, Tekirdağ'ın kültürünü sanatsal ve kültürel anlamda değerlerini öne çıkarmak, özellikle hatırat anlamında bu şekilde öne çıkarmak e, çok önemliydi. Bizler de bir paydaş olarak böyle bir fırsatı bize sundukları için tekrar teşekkür ediyorum. Ben e, değerli başkanıma, başkanlarıma, Sayın Ajans Sekreterime, değerli il müdürlerime, e, değerli katılımcılara ve siz saygıdeğer basın mensuplarını en içten selamımı, muhabbetlerimi sunuyorum. Bundan sonra da inşallah bu şekilde üniversitemiz, bölgemizin ihtiyaçları doğrultusunda inşallah daha fazla paylaşımlar yapacağız diye tahmin ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz hocam, çok sağ olun. Bize projenin asıl yürütücüsü e, Süleymanpaşa Belediye Başkanı şeyler söyleyecekler.
Ben de bugün güzel ev sahipliğiniz için teşekkür ediyorum başkanım. Allah razı olsun. Ee, bu konu gerçekten bizim için önemliydi. Ee, Zeynep Başkanım'a bir sene oldu galiba arayalı. Başkanım, özellikle bu projeyle ilgili biz kadınlarımıza ulaşmak istiyoruz ve evde e, özellikle evde kalan, evde duran kadınlarımıza bir meslek edindirip bir şeyler ürettirip daha sonra bizim hazırladığımız özellikle Rumeli İskelesi gibi şimdi Altınova sahil ve Değirmenaltı Dereağzı'ndaki alanlarda, turistik alanlarda kuracağımız standlarla e, ürettiklerini satabilecekleri alanlar yaratalım. Kadınlarımız e, üretmeye başlasınlar, kazanmaya başlasınlar. Bu konuda bize destek olur musunuz dedik. Allah razı olsun. Seve seve dedi. E, bir yerden de başladık. İnşallah biz bunu başarabilirsek, e, sayısını arttırabilirsek, yani üretimin sayısını arttırabilirsek, e, kadınlarımıza da gelir elde edebilir. Yani evlerinde çalışarak, üretebilerek, üreterek öğrendiklerini uygulamaya geçirebilirse bir e, ev ekonomisine katkı sağlayacaklarına inanıyoruz. Tabii sadece onunla ilgili değil, Kadem bir yandan da e, kadınlarımıza bu açılan kurslarda ayrıyetten de e, kendi e, bildiğim kadarıyla notlarda da bende de vardı. E, yaşam, normal hayatlarındaki yaşamlarındaki konularla, sorunlarla ilgili de ona destek olacakları bir atmosfer yaratmış oldu. E, yani şöyle, bunu bir kere kabul etmek lazım. E, kadın dediğimizde annemiz aklımıza geliyor. Kadın dediğimizde e, eşimiz aklımıza geliyor. Kadın dediğimizde kızımız aklımıza geliyor. Dolayısıyla kadın e, çok hızlı bir şekilde bizim kadınlarımıza ulaşıp onların birçok beklentisine cevap verebilecek projeler üretmemiz gerekiyordu. İşte bu konuda da e, işi de eline bırakmak lazımdı. O yüzden Kadem'den destek aldık. Sağ olsunlar, hayır demediler. Sadece bununla da kalmayacağız Allah nasip ederse. Başka projelerimiz de var.
Önemli olan bunu tabana yayabilmek, geliştirebilmek. Burada da İşkur ve Halk Eğitim Merkezimiz, üniversitemizin haricinde de çok büyük destekleri oldu. E, onlara da teşekkür ediyorum. Yani öğrenirken bir de e, İşkur'da destek çıkıyor. Onların ceplerine günlük yevmiyelik bazı rakamı hatırlamıyorum şimdi, e, ücret de ödüyor. Ama bu, bu sayede de bir, bir meslek öğrenmiş oluyorlar. Özellikle Zeynep Hanım'ın söylediği gibi e, şehri anlatabilecek, buradan giderken hatıra olarak insanların götürebileceği argümanlar elimizde yoktu. E, bu konuda da onların tasarlanmasında da üniversite devreye girdi. E tabii bu işin asıl mimarı bence Kalkınma Ajansı. E, paranın, e, parayı da o verdi sağ olsun Mahmut kardeşim. E, onunla birlikte de hepsi bir hamur e, yoğruldu yoğruldu işte bugüne kadar geldi. Şu anda orada kadınlarımız kurs almaya başladılar. Kent konseyimiz de sağ olsun onlar da bu konuda birlikte hareket ediyoruz. E, onlar da içeride işi kontrolünü sağlıyor. Bence güzel bir proje oldu, güzel bir başlangıç oldu. Yayabilirsek, genişletebilirsek birçok kadınımız bundan da faydalanacak. Bu sadece bir tanesiydi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Ee, İşkur Müdürümüz.
Sayın Rektörüm, Sayın Başkanlarım, değerli basın mensupları, sevgili misafirler, biz de Çalışma ve İşkur İl Müdürlüğü olarak temel misyonumuz ve hedefimiz olan istihdamı gözetmek, geliştirmek, desteklemek manasında aktif iş gücü ve pasif iş gücü programları vasıtasıyla istihdama katkı yapmaya çalışıyoruz. E, malumunuz iki bin yirmi yılının Nisan ayında başlayan pandemi süreciyle beraber pasif iş gücü programları çerçevesinde çok yoğun bir çalışma programı geçirdik. Bu program dahilinde devletimizin işveren ve çalışanlarımıza vermiş olduğu destekleri en az mağduriyet, şikayete mahal vermeden hızlı bir şekilde çözmeye çalıştık. Bununla ilgili de yaklaşık yüz doksan dört bin vatandaşımıza, çalışanımıza yedi yüz yetmiş altı milyonluk bir işsizlik, kısa çalışma ve nakdi ücret desteği gibi desteklerle destekledik. Aktif iş gücü programları çerçevesinde de işbaşı eğitim programları ve meslek edindirme kurslarında da bu desteğimiz devam ediyor. Bugün burada bulunmamızın gerekçesi olan böyle güzel bir projede de paydaş olmamızdan dolayı mutluluk duyuyoruz ve Kadem Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah bu kurs süresi içinde kursiyerlerimiz birer meslek sahibi olarak girişimcilik ruhlarını da biraz geliştirerek inşallah bu süreçten ailelerine bir katkı e, yapmalarının yanında inşallah bunu bir meslek haline getirip bir sektör haline getirip başarılı girişimciler de çıkması temennisiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Hocam buyurun lütfen.
Sayın Başkanım, değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, biz de Süleymanpaşa Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu olarak e, yapılacak bu tür çalışmalara her zaman katkı vermeye hazırız. Bu proje kapsamında teferruatlarında da yer aldığı üzere iki grup halinde on beşer kişilik e, ve birer aylık süre şeklinde kurs düzenleyeceğiz. E, amacımız Sayın Başkanımızın ve değerli katılımcıların da ifade ettiği üzere e, büyüklerimize, hanımlarımıza, hanımefendilerimize onları üretici konuma getirebilmek için elimizden gelen gayreti sarf etmektir. E, bu tür çalışmalara destek vermeye her zaman hazır olduğumuzu ifade ediyorum. Saygılarımla. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Evet. Değerli rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, Kadem Başkanım, değerli kurum müdürlerim, değerli misafirler, saygıdeğer basın mensupları. Biz de Kalkınma Ajansı olarak meselenin en başından en sonuna kadar hem maddi hem de manevi olarak destek vermeye, yardımcı olmaya, fikir vermeye çalışıyoruz. Amacımız Trakya bölgesinin bugün de burada olduğumuz gibi Tekirdağ'da özelinde farklı yönleriyle hem ekonomik hem sosyal hem iktisadi hem kültürel yönleriyle kalkınması noktasında elimizden ne geliyorsa bazen fikir veriyoruz, bazen işte varsa elimizde para para veriyoruz, bazen gidip gidip çalışıyoruz aynı zamanda. Varsa imkanlarımız. Bu konuda da bu proje yaklaşık bir yıl önce başkanımla beraber hayata geçirdik. Bir malum yer var, tarihi bina var. Tarihi binanın hem değerlendirilmesi, aktif hale getirilmesi konuşulurken ne yapılabilir diye tarihi binada yine Tekirdağ'a yaraşır, Tekirdağ'ın işlerini, sorunlar giderme noktasında bir eksiklik olduğunu başkanım ve biz de görmüştük. Böyle bir hediyelik eşya, yani yurt dışından, şehir dışından gelenler, biz camileri gezdikten sonra, Tekirdağ gezdikten ve köftesini yedikten sonra hatıra olarak neler alabilir diye sorduğumuzda çok bir çeşit olmadığını görmüştük. Bu eksiklikten yola çıkarak bir proje yapılabilir mi diye düşünmüştük. Projelendirdik. Yeri sağ olsun başkanım verdi. Makine ekipman cihazları aldık. Ama bunları yap-, tabii yapacak bir yer, kişiler lazım. Bu konuda da KADEM'le işbirliği içerisinde ve diğer kurumlarımızla, üniversitemizle beraber bu işi daha profesyonel hale getirilmesi projenin ikinci etap ve son, son etapıydı. Bu noktada da inşallah ilk etapta on beş on beş, daha sonra da yüz kişiye tamamlanacak şekilde e, kadınlarımızın organize edilmesi, meslek sahibi olunması ki başkanlarım bahsetti, müdürlerim bahsetti. İnşallah belki işlerinden bir kooperatif yoluyla da birleştirilip bu kadınlarımızı sürdürülebilir uzun vadede kendilerinin bunları üretip basıp belediyemizin imkanlarını da kullanarak onların da yardımıyla ve kendilerinin de satış kanallarıyla ki yazmıştık e-ticaret kanalıyla da inşallah onlara bir e-ticaret sitesi kurdurarak da aynı zamanda kadınlarımızın bir şekilde hem maddi olarak para kazanmaları hem de şehrimize değer katacak işlere e, yardımcı olmaları, sahip çıkmalarıydı hedefimiz. İnşallah projenin e, son etabında, bu an konuştuğumuz son etabında Kadem Başkanlığı'nda, koordinasyonunda e, bu ürünlerin çıkartılması, kadınların organize edilmesi, kardeşlerimizin ve belli bir yere getirilmesi noktasında startı vermek için bu lansmanı yapmış olduk. Ben Süleymanpaşa'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah bu projeler e, diğer ilçelerimize ve diğer illerimize de örnek olur diyorum ki olmaya başladı. Mesela Keşan Belediyesi'nde bir proje yapıyoruz. Bu projeden esinlenerek de kısmen onlar da böyle bir şeyin eksikliğini gördüler. Onunla da yapalım dedik. Farklı ilçelerimiz Pınarhisar var, Burgaz var. Farklı ilçelerimiz de bu projeden esinlenerek iş yapmak istiyorlar. Böylece inşallah Trakya'mıza gelen şehir dışından, ülke dışından kimler varsa bu şehre ait, Trakya'ya ait özgü değerlerimizin yansıtıldığı e, eserler üzerinden götürürlerse hem bizi hatırlamış olurlar gittikleri geldikleri yerlerde, hem de buradaki kadınlarımız da para kazanmış olur diyor. Ben emeği geçen Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Kadem Başkanımıza ve paydaşlarımız olan rektörümüze, kurum müdürlerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olur diyor. Başka güzel projelerde buluşmak ümidiyle diyorum.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz inşallah. Ee, tabii kurumlarımızın hepsinin emeği e, çok değerli, çok teşekkür ediyoruz hepsine. E, bu projenin ortaya çıkmasında herkesin aslında e, büyük e, katkısı var. E, biz sivil toplum kuruluşu olarak aralarında özellikle bu koordinasyonu sağlamış olmaktan dolayı e, ortaya çıkacak ürünün çok değerli olduğunu e, düşünüyoruz. Ortaya çıkacak sonucun. E, çok teşekkür ediyoruz hepinize katılımınız için. E, kadınlarımız beş Nisan'da başladılar. on beş kişilik bir grupla başladık. Tabii ki pandemi nedeniyle biraz daha ağır seyreden bir durum söz konusu. E, kalabalık sayısını ya da kurs sayısını arttırmamız mümkün değil bu tedbir şartları içerisinde. E, şu anda e, tedricen üretime başladılar. E, İnşallah ürünler çoğaldıkça orada ürünlerin satışı da e, temin edilip gerçekleştirilecek. E, tekrar ben teşekkür ediyorum katılımınızdan ötürü. Hem de misafirlerimize.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Teşekkürler.
Cenab-ı Hak.